Madem ki koronavirüsü var ve biz evden çıkamıyoruz. Arkadaşlar burası çok korkunç bu arada ya. Çocuklarımızı çocuk parkına, oyun parklarına götüremiyoruz. O zaman oyun parkını bu eve getirelim. Ne dersiniz? Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün en sevdiğiniz videolardan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Şu anda Rex yanımda, kankim yanımda. Onlarla birlikte İstoç'a gideceğiz. Peki İstoç'tan ne mi alacağız? Detaylar arabada vereceğim arkadaşlar. Hadi gelin bir an önce Rex'e binelim ve yolumuza tam gaz devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık, gidiyoruz İstoç'a. Peki İstoç'ta ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi bu arada Serhat'la ben de gerekli önlemlerimizi aldık. Sosyal mesafemizi de zaten oradaki arkadaşlarla da koruyacağız. İstoç'tan toplamda tamı tamına on bin renkli top almaya gidiyoruz arkadaşlar. Peki bu renkli topları ne yapacağız? Hadi tahminleri hemen yazın şu an alta. Şu an yaz alta, yaz alta yaz. Ne yapacağız? Videonun ilerlerinde bakalım doğru mu? Yaz alta. Yazdın mı? Tamam, devam ediyoruz. Anlatmayacağım ama yine anlatmayacağım. Spoiler verme diyorsunuz çünkü. Şimdi gidiyoruz. Orada bir daha görüşeceğiz arkadaşlar. Sonra eve geleceğiz. Bu araçla birlikte renkli toplar tam yirmi dört saat bu araçta otoparkta kalacak arkadaşlar. Biliyorsunuz tedbirlerimizi aldığımızı söylemiştim. Renkli topları yirmi dört saat arabada bekleteceğiz ve ardından sürpriz videomuz başlayacak arkadaşlar. Hadi gidelim. Şimdi artık renkli topları alalım, gelelim. Evet arkadaşlar, geldik mekana. Tomurcuk oyuncaktayız yine. Onlar da buraya dizmişler, hazırlamışlar bizler için. Bunları şimdi Rex'e yükleyeceğiz. Rex'le birlikte ondan sonra eve gideceğiz. Rex'in kasasında duracaklar bunlar zaten. Şöyle bir yirmi dört saat falan bekletmeyi düşünüyoruz ki iyice bir o da kendi kendine, değil mi? Kankam dezenfekte olsun.
Aynen.
O zaman kasayı açalım artık, başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam, bunlar burada. Bak iyi ki almışız Rex'i, görüyor musun? Daha iyi maşallah. Rex olmasa alamayacağız. Tam bir YouTuber arabası ya. Oo, bayağı iyi girdi. Şimdi
Cillop.
evet arkadaşlar, bağladık aslında, bayağı bir sıkı oldu da yine de her ihtimale karşı, çünkü otobanda olacağımız için risk almamak için bir de iple bağlayalım dedik. Onu da şu üstten diyorum kanka.
Arka tampona. Canavar gibi oldu ya.
Gemici düğüm mü oluyor bu? Kanka işte bunlar hep bilgi, biliyor musun? Yok bu gemici düğümü değil ya.
Kosif düğümü.
Kosif düğünü o. Belki de gemici düğümüdür ama bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracımızın kasasına beş bin tane topu yığdık. Güzel bir de onu bağladık her ihtimale karşı. Lastikledik zaten. Lastikler de muhtemelen götürecek ama biz yine her ihtimale karşı otobana çıkacağımız için komple şey yapalım istedik, hani risk almayalım istedik. Şimdi şuradakileri arabanın arka tarafına yerleştireceğiz. Devam, çalışmaya devam. Yani belki kanka senin kucağına da bir tane verebiliriz yani.
Olur olur.
Burası tam alttan aldı kanka. Evet arkadaşlar, aracımızı görmüş olduğunuz gibi doldurduk. Offroad aracımızı. Üstleri de doldurduk. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Otoparkımıza girdik. Şimdi bunlar yirmi dört saat boyunca burada kalacak hepsi. Böyle biraz uzakta dursun, bekletilsin istedik değil mi kanka? Bir izole olsunlar burada onlar. Ondan sonra eve çıkartacağız. Zaten şöyle planımız. Bu gecenin sabahında Serhat gelecek. Yankı dokuz gibi falan kalkıyor. Yankı kalkmadan bu renkli toplarla alacağız ve bizim evin balkonu, hani benim story attığım var ya Instagram'da, o balkonu renkli toplarla dolduracağız arkadaşlar ve Yankı uyandığında ona harika bir sürpriz hazırlayacağız. Çok heyecanlıyız. Artık eve çıkalım, bekleyelim. Bir on iki on iki saat sonra görüşürüz kankam o zaman.
Aynen.
Bir yatalım, uyuyalım.
<laughs> Aynen.
on iki saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Manyak bir sürpriz olacak. Gerçekten Yankı'nın çok sevineceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sabah saatleri tam şu an saat söyleyeyimse altı otuz üç arkadaşlar. Serhat kankimle kalktı, sıcacık yatağından geldi.
Aynen.
<laughs> altı otuz üçte.
<laughs>
Şimdi aşağıya ineceğiz ve renkli topları teker teker yukarı çıkartacağız. Yaklaşık otuz tane yakın, belki kırk tane top var. Onların hepsini paketleri teker teker yukarıya götürmemiz lazım. Ben zaten şeyi hazırladım, balkonu hazırladım kanka. Balkonda hiçbir sıkıntımız yok.
Süper.
Direkt sadece alacağız, dökeceğiz. Toplaması bizim için büyük bir iş olacak ama hiç sıkıntı değil onlar. Çünkü niye? Çok büyük bir heyecan var, büyük bir sürpriz anı. Güzel olacak, güzel olacak kanka. Hadi gidelim. Bu saatler ne kadar güzel be. Uyanmıyoruz ya kanka bu saatlerde.
Aynen hacı. Aynen. Güneşin güzelliğine baksana.
Ne diyorum? Abi sen ne diyorsun? Ne vuruyor bana şu an?
Aynen.
Ne vuruyor bana be? Ne vuruyor be?
<laughs>
Be be ne vuruyor? Kanka bize bu saatler çekim yapalım mı? Ben çok geldim enerjisi.
Değil mi? Enerjiksin.
Şimdi otoparka ineceğiz. Bodrum'da bizim toplarımız var arkadaşlar. Önceki videolarda kullandığım. Dün aldıklarımızı en son götüreceğiz. Önce onları alıp onları hemen boşaltacağız. Bakacağız ortamın durumuna. Sonra ikinci postayı alacağız, gideceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar burası çok korkunç bu arada ya. Gerçekten öyle değil mi kanka? Ürkütücü değil mi?
Fena hacı.
Baksana şuraya oğlum. Hapishane gibi. Burası bizim Bodrum hesabı. Bodrum katımız. Burası da bizim toplarımız var burada. Yiğit Alp'i çağırayım buraya. Buraya çağırayım Yiğit Alp'i.
Korku filmi gider mi burada?
Kanka mekana baksana. Ne oluyor oğlum bana?
Ananı avradını.
Korkmuyor musun kanka? Kanka alıp alıp şeye taşıyacağız.
Ben de taşıyayım. Heh.
Geri aldık. Bir tek büyük kaldı. Kanka bu kapı açık değil miydi? <laughs> Kapalıydı değil mi?
Oynamayın lan bizle.
Kanka şimdi doğru arabaya. Ulan Yankı yine krallardasın be kardeşim. Yine krallardasın be. Şimdi Rex'in yanına geldik kanka, Rex uyuyor.
Uyuyor mu?
Sessiz ol tabi tabi tabi.
Kızmasın bizi.
Sessiz ol, yakalanma. Yakalandım biliyorsun ne yaptım değil mi? Bil- bilmiyor musunuz?
Tabii tabii.
Sessiz ol bak, görünme oğlum, gel şuraya, görünecek mi ya? Bak şöyle ufaktan oraya bak. Çok ince bak oraya. Çek şimdi, çek çek, görecek. Bir daha bak, bir daha bak. Ya yakalandın ama ya.
Ulan yakalandık yine, Allah kahretmesin ya.
Oğlum ya bin kere diyorum sana.
Oğlum bu da var ya tilki uykusunda ha.
Oğlum anında an senin gibi bu da.
<laughs> Tilki uykusunda.
Şimdi falçata şov.
Kanka iyi ki aldık be.
Arabayı değil mi?
Kanka yine iş ya. Çok iş ya.
Tabii canım.
Ama uğraşacaktık şununla ya.
Sığacak mı sığmayacak mı?
İşte on bin tane renk top böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Bunun için bu kadar uğraşmanız lazım. Başka türlü gelmiyor. Daha bir de bunları çıkartacağız, dağıtacağız, sonra bir de toplayacağız.
Kanka benim acil işim çıkacak o sıra.
Öyle mi? <laughs> Bunlar da yer matları ki yere sereceğiz arkadaşlar bunları da. Hani atlarken işte betona direkt fayansa temas etmiş. Ben arabayı çekiyorum kanka o zaman.
Tamam.
Büyüklerle başlayalım.
Kanka şuraya baksana.
Evet arkadaşlar geldik. Kanka bunların hepsini kapının önüne koyacağız.
Aynen.
Kapının önünden gidip dökeceğiz, getireceğiz. Dökeceğiz. Kova gibi yani. Evet arkadaşlar kapıya kadar geldik. Burada çok sessiz konuşuyoruz çünkü saat altı buçuk herkes uyuyor. Hatta yedi olmuştur. Şimdi eve gireceğiz işte. Yorulduk. Arkadaşlar havuzu buraya kuracağım. Balkonu görmüş olduğunuz gibi büyük bir balkon. Kaydırağını da getirdim Yankı'nın ki kaydıraktan da kayıp belki renk topu havuzuna girmek ister ama ne kadar yüksekte olacağını bilmiyorum. Çünkü çok büyük. on bin top anca dolduracak. Bu arada sessiz konuşuyorum. Yankı'nın uyanmaması lazım. Böyle cam mekanın önünde renkli top oynayacak. Güzel değil mi bence? Güzel, güzel, güzel bir iş değil mi?
Manyak bir şey.
Hadi o zaman toplara başlayalım artık arkadaşlar. Kamera da orada var. Kanka ilk bunları dökeyim o zaman. Bunlar bizim evimizde duruyor. Çok da ses yapmamaya çalışıyorum alttaki komşular. Kanka doldu gibi ya.
Aynen.
Girişi buradan yapmayacağımız için şu camı açacağız. Oradan koltuk yaslayacağız arkasına ki toplar geçmeyecek, biz üstünden oradan atlayacağız işte. Oradan dökmemiz lazım.
Matları mı koysak mı yere önce?
Aa. Şuraya da koyarız ki Toto'yu yere vurmasın. Ortalara. Buraya açacağız. Buradan geçiş yeri kadar yer bırakacağız. Topları buradan dökeceğiz. Kalan o büyük topları. Hani yer dolmaya başladı. Onun için koltukları çekeceğiz. Bu şekilde de topların buraya girmesini engelleyeceğiz. Operasyon tam anlamıyla istediğimiz şekilde gidiyor gençler. Hadi baş devam edelim.
Oğlum şimdiden dolmaya başladı.
Şuraya baksana hacı, süper oldu lan.
Bayağı dolmaya başladı. Ulan Yankı yine krallardasın be. İlk büyüyü getiriyorum. Doldurması nasıl olacak büyüyü? Burayı kapatıyorum. Buraya döküyorum arkadaşlar. Burayı dolduracağım şimdi bununla. Aman abi. Dökül. Tek başına yetti kanka.
Daha bir de ondan üç dört tane daha var.
Geliyor. Oğlum çok güzel oldu ya. Nasıl gidiyor video? Beğen tuşuna basmayı unutmadınız değil mi? Bir de aşağıya çok değerli o, o birbirinden harika yorumlarınızı bıraktınız değil mi? Evet arkadaşlar. Sondan bir önceki bu. Bayağı doldu. Uyandı uyandı. Yankı bu arada tam şu karşındaki kapının arkasında uyuyormuşsun. Daha bunları yayacağım. Sonuncu. Neyse bitirdik. Yankı uyanmadan bitirdik. Yes.
Manyak oldu.
Arkadaşlar nasıl oldu be? Nasıl oldu? Çok güzel olmadı mı? Renkler var ya, hayatın yemin ediyorum neşesi. Çok iyi ya.
Ne yapıyorsun kanka, yıkanıyor mu?
Kanka ne yapayım? Renkli top havuzuna girdim. <laughs> Of. Of. Bir yorgunluk atalım ya. İki saattir var ya. Şimdi Yankı uyanacak arkadaşlar. Hadi kanka gel artık Yankı'yı beklemeye alalım. Salona geçeceğiz. Yankı'yı bekleyeceğiz. Sonra sürpriz perdeyi yavaş yavaş açacağım. Kanka şimdi yapacağımız olay şu, bu kadar basit. Artık Yankı bunları göremez. Uyanınca biz onu gösterene kadar göremeyecek inşallah. Tamam biz hazırız. Artık Yankı'yı bekleyebiliriz arkadaşlar. Yankı geldiği gibi zaten burada olacağız. Çat çat çat. Sürpriz. Gençler.
Çıldır.
<laughs> Çıldır. Çok heyecanlıyım şu an ya. Bekleyemiyorum böyle. Böyle sürprizler var ya, anlatamam ya. Bekleyemiyorum şu an Yankı'nın uyanmasını. Neyse hadi gel kankam. Yankı gelince kayda girelim. Arkadaşlar şimdi size bir kıyak yapacağım. Yankı'yı uyurken çekeceğim, tamam mı?
Gördünüz mü? Mışıl mışıl uyuyor. Sürprizden habersiz. Babası ona sürpriz hazırladı. Gerçekten çok büyük bir sürpriz olacak bu arada. Evet arkadaşlar, Yankı'nın uyanmasını bekliyoruz. Ha o kapıdan. Aa o şu kapı var ya bak, şu kapı. Annesiyle uyuyorlar orada. Gece ben geç yattığım için Yankı bazen uyanıp annesinin yanına geliyor gece. Eminim sizlerinizde de gelenler vardır. Orada uyuyor şimdi. Ben yorgunum. Yankı'yı bekliyoruz. Ama heyecan var içimizde, sürpriz var ya. Arkadaşlar şu anda alarmlar çalıyor. Alarm çalıyor. Kalkacaklar şimdi. Selma duymuyor alarm. Ya ben gitsem kaldırırım şu anda onları da. Kendileri her şey doğal. Doğal olsun istiyor. Hadi lan. Ha Selma kalk. Telefonu arıyor şu an, aradan görüyorum kanka. Telefonu eline uzattı. Bulamıyor, telefonu bulamıyor bence bak. Bak buldu. Susturdu. Selmoş.
Uyanmamış.
Erteledi kesin. Kesin erteledi. Ulan hadi kalksanıza. Hala uyuyorsunuz. Yankı nasıl uyanmadı o sese ama. Annesinden önce uyanması lazım.
Kanka sesler geliyor.
Kanka kalkmıyor. Selma telefonu tam kaçıncı kez erteledi?
yedi sekiz oldu.
yedi sekizdir erteliyor. Yarım saattir bekliyoruz.
Pusuya yattık bekliyoruz.
Şarjı bitti GoPro'nun. GoPro'nun şarjı bitti. Taktık şarja. Birazdan gideceğiz, alacağız. Tabii Yankı'yı onu takmadan göstermeyeceğiz. Seloş kalk.
Aa, aa, kameralarla karşılanıyorum sabah sabah. <laughs> Günaydın.
Magazin forever.
Günaydın magazin forever.
Seloş Yankı nerede?
Kalkmıyor ya.
Niye?
Kalkmıyor, bilmiyorum. Geçmiş benim tarafıma geçti şimdi de.
Harbi mi?
Ben kalktım, yuvarlandı, benim tarafıma devam ediyor.
Git uyandıralım Seloş. Bir şeyler de onu. Ders vardı ders.
Derse geç kaldık falan ya.
Ben
Yazık, kıyamıyorum da. Kaldı öyle.
gidelim mi kanka, birlikte çekelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gel. Ya ben bir gireyim onun yanına. Bir yoğurayım onu. Bunu da almış gelmiş. Seda ablasından. Kocacı. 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 Babişko. Niye kalkmıyorsun lan sen? Ne kadar uyuyorsun lan sen? Niye kalkmıyorsun? Niye kalkmıyorsun lan? Hı? Kalkmayacak mı? Niye kalkmıyorsun peki? Ne kadar uyuyorsun sen ya? Ne kadar uykun var senin ya? Yankı. Sana Serhat amcanla manyak bir sürpriz hazırladık biliyor musun? Hazır mısın bunu görmeye? Gerçekten mi? Görelim mi? Gel bakalım o zaman. Bu arada Yankı'ya Selma ile video çektikleri dönemde hep Selma böyle sürprizler hazırlardı. Öğle uykusundan sonra. Yankı daha çok ufaktı. Şimdi ben Yankı'yı hazırlıyorum. Artık büyüdük, çocuk olduk. Değil mi Yankı? Hazır mısın Yankı?
Yani Kito, ben geceden beri uyumadım biliyor musun? Sana sürpriz hazırladım sabahın köründe. Dedim ki Yankı'ya dedim bir sürprizim var.
Acaba ne?
Acaba ne sürpriz yaptım? Neyse şuraya doğru gidelim. Yankıcığım şimdi balkonun camının perdesini açacağım ben birazdan, tamam mı? Ama bunu geriye sayarak açacağım, tamam mı? Yavaş yavaş açacağım. Çok merak ediyor musun ne olduğunu?
Evet.
Tamam bak birazdan açacağım. Şimdi Serhat amca içeri geçecek. Oradan çekecek, tamam mı? Hadi Serhat amca sen içeri geç. Oradan başlayalım bakalım. on, dokuz, sekiz.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sürpriz.
Baba ne düşünüyorsun?
Oh, Yankı. Bu balkonun hali ne böyle?
Gelecek mi? Hoppa! Nasıl Yankı? Bak buralar şey mat var bunların altında. Bak kaydırağını da getirdim ofisten.
Bak bunlar mı?
Evet onlar var.
Evet.
Yankı kaydırağını da getirdim. İstersen kayabilirsin de bak. Nasıl seviyor?
Güzel. Yani oyun parkına gidemiyoruz. Böyle bir şey.
Aynen oyun parkını eve getiriyorum.
Çok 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 iyi bir sürpriz oldu.
Oo Yankı. <laughs>
Çok iyi ya.
Yankı yat bakayım, yat bakayım oraya, yat bakayım.
Bana görmeyeceğim.
Ha evet, yat Yankı.
Gömeceğim seni, yat gömeceğim seni.
Hop.
Gömelim Yankı'yı, hadi bakalım. Yankı.
Yankı kayboldu.
Ya Yankı nerede? Yankı neredesin?
<laughs> Yankı kayboldu.
Yankı nasıl sürpriz? Güzel oldu mu? Dur ben de yatayım senin yanına ya. Dur ben de senin yanına yatayım ya Yankı. Oo güneş de ne biçim vuruyor ha. Baksana şuraya atayım beni.
Ay!
Ne oldu?
Ne oldu?
Taş var.
Taş ver değil mi? Bazı yerlerde taş ver.
Ha şu taraf. Soğuk mu geliyor oradan? Ay diyor.
Ben neden taş koydum?
Evet.
Babacım altını hepsini matla öremedik.
Anneciğim sen. <laughs>
O yüzden taş yaptık. Bazı yerlerini mat yaptım. Sadece kaydıran olduğu altlarını mat yaptım.
Balkon büyük diye çok uğraşma diye her yere yapmadın mı?
Evet babacım yapmadık. Bir de bu matlardan bulamadık daha fazla. Bir de şimdi şöyle bir şey düşünüyoruz biz. Serhat amcanla bunu düşündük. Dedik ki burası şimdi doldurdu bayağı bir yere. Ama bu böyle bir, bir, bir hafta bence Yankı bunlarla oynasın dedik. Dedik ki böyle yolun yarısından buraya bizim bahçemizde çitler var ya renkli. O çitlerle buradan böyle çekelim. Burada alan dursun en azından. Nasıl olmuş Yankı? Söyle bakalım.
Güzel.
Güzel mi olmuş Yankı?
Ulan seni var ya böyle boğarım seni böyle.
Ya.
Seni var ya top, top savaşı yaparım seninle sen.
Yankı! Hadi.
Senle top savaşı yaparım.
Aa. <laughs>
Yankı, Yankı gel kulağına bir şey söyleyeceğim Yankı.
Bence <laughs>
Gel kulağına bir şey diyeceğim gel. Hadi. Başla. Başla Serhat amcadan savaşlar.
Lan! <laughs> Lan yapma.
Serhat amcadan.
<laughs> Lan! İmdat! <laughs>
Şimdi zaten bunu böyle yarıya kadar çekeceğiz ya. Çekince burası böyle yükselecek. Yerleri de mat yapacağız.
daha büyük olacak.
Belki fazla halımız varsa onlardan da sereriz.
Evet.
Tam senin için en azından korona sürecinde böyle oynarsın burada istediğin zaman. Atlarsın cüp cüp cüp, atlarsın cüp cüp cüp, atlarsın cüp.
Şey, şey merak Yankı.
At, atlarsın cüp cüp, atlarsın.
Yankı, Yankı. Peki sen gece e, rüyanda ne görüyordun mesela biraz önce? Her sabah kalkıp rüyasını anlatır da.
Öyle mi?
Hı hı, ne görüyordun mesela? Acaba toplar falan gördün mü hiç?
Hatırlamıyorum. Rüya bugün görmedim.
Bugün <laughs> bugün görmedim.
Bugün görmemiş diye.
Oyun alanları giriyor. Dinozorlar giriyor, her şey giriyor ama bak bir tanesi gerçek oldu değil mi Yankı?
Yat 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 Yankı sırta yat. Yat yat Yankı yat. Yankı yat. Gördün mü bak nasıl gerçekleştirdik.
Yok, bir tanesi gerçek oldu.
Baksana kayboldu Yankı yok.
Yankı kayboldu. Yankı yok.
Yankı şu an yok. <laughs>
Yankı yok şu an.
Aa, oo! <laughs> Kaydıran şey yapalım mı? Açalım mı tekrar? Kayacak mısın Yankı?
Hadi Yankı bir kay bakalım, bir görelim bakalım nasıl kayıyormuş Yankı ya. <laughs>
<laughs> Yüz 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 Yankı yüz böyle.
Ona böyle kocaman kocaman top havuzlar atıyor.
Oh, sonra da yüzelim.
Kocaman kocaman top havuzlar atarım. Böyle Öyle yani arkadaşlar, umarım sürprizimi Yankı'ya yaptığım bu sürprizi beğenmişsinizdir. Bunu sizlerle paylaşmak istedim gençler. Yankı çok beğendin mi Yankı? Yankı beğendin mi? Sevdin mi bunu? Peki bunun devamlı olmasını istiyor musun burada şu anda? Tamam. Burada devamlı olarak oyun parkı, en azından korona bitene kadar, hani oyun alanlarına Yankı götüremediğimiz döneme kadar burada bir Yankı'ya oyun alanı yarattık. Yankı burada eğlenecek. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Biz valla şu an uykusuzdan ölüyorum. Uyuyacağız. Serhat da uyuyacak, ben de uyuyacağım. Bunun bir işleri var, onları yapacağız vesaire. Öyle yani arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz gerçekten beğen butonuna basmayı ve aşağıya o çok değerli, o harika, o birbirinden değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve gülmeyi unutmayın.
Ve gülmeyi unutmayın.
Yankıcım. <laughs> Ayaklarını top.